Matematik Hamleleri 1, Test 114, 1. soru. 18 bölü mutlak değer içerisinde x eksi 1 artı mutlak değer içerisinde x eksi 2 artı mutlak değer içerisinde x eksi 6 ifadesinin en büyük değerini aldıran x değeri için x kare eksi y mutlak değer içinde ifadesine en küçük değerini aldıran y değeri kaçtır denmiş. Şimdi bu ifadenin en büyük değerini alması için aşağının, paydanın yani en küçük değerini alması lazım. Mutlak değerlerin toplamlarında en küçük değeri bulmak için mutlak değerlerin içlerini sıfır yapan değerlere teker teker kontrol edilir. X yerine ilk önce 1 yazalım. Burası ne oldu? 0 olur. Burası eksi 1, mutlak değer olduğu için 1 olur. Burası eksi 5, mutlak değer olduğu için 5 olur. Yani burası 6 oldu. Şimdi içini sıfır yapan değer 2. Diğer mutlak değerin içini sıfır yapan değer için hepsini kontrol ediyoruz. Burası 1 olur. Burası zaten 0'dır. Burası eksi 4'tür. Ama mutlak değer olduğu için 4'tür. 5 oldu. Bu daha avantajlı şimdi. X yerine 6 yazdık. Burası 5 oldu. Burası 4 oldu. Burası da 0 oldu. 9. En büyük değerini alması için ifadenin x yerine 2 yazdığımızda bakınız. Burası 5 çıktı. 18 bölü 5, 18 bölü 6 ve 18 bölü 9'a göre daha büyük. Çünkü payda küçük olunca kesin değeri büyük olur. O yüzden x değeri neymiş en büyük değerini aldıran? 2'ymiş. O zaman 2'yi yerine yazalım. 4 eksi y oldu. Buna da en küçük değerini aldıran, bir mutlak değerin en küçük değeri nedir? 0'dır. Bunu 0 yapan değeri sormuş bize. Y kaçtır o zaman? 4'tür. İkinci sorumuz. X eksi 2 ile 5 aralığında 4'ten farklı bir sayı. A ve B'nin eşitleri verilmiş, bir denklem verilmiş ve x değeri sorulmuş. Şimdi x eksi 2 ile 5 arasındaysa x artı 3'ün biz kesinlikle pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Neden söyleyebiliriz? Çünkü buranın içini 0 yapan değer eksi 3. Eksi 3'ten büyük sayılar yazdığımızda işte eksi 2'den başlayarak mutlak değerin içi hep pozitif olduğundan burası olduğu gibi çıkar. Yani a nedir? X artı 3 artı x eksi 11'dir. Yani 2x eksi 8'dir. B'ye bakalım.
X'in bu değerler içinde x eksi 6 daima negatif bir ifadedir. Çünkü bakıp kontrol edelim. <clears throat> Pardon. Eksi 2 eksi 6 eksi 8 mesela. Veya 5 yazdığımızda 5 eksi 6 eksi 1 gördüğümüz gibi negatif. O zaman bunu ne yapacağız? Eksiyle çarpıp çıkaracağız. Çünkü mutlak değerin açılımı buydu. İçerisi pozitifse olduğu gibi çıkarmak, negatifse eksiyle çarpıp çıkarmaktır. Şimdi buraya eksiyle çarpıp çıkaracağım. 4x eksi 18'de ekleyeceğim. Ne olacak? 3x eksi 12 olacak. Şimdi A buymuş. A'yı parantez alarak yazalım. 2 parantezinde x eksi 4. B'yi de 3 parantezine alarak yazalım. Bakın şu 4 farklı demesi yazarın. Şundan dolayı bunları rahatça sadeleştirebilirsin demektir. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 3x eşittir 2x artı 1.2, x eşittir 1.2. Cevap C. Üçüncü soru. 3 küçük x küçük y küçük 5. Kök içerisinde x kare eksi 2x artı 1 verilmiş. Bu tanıdık bir ifade. X eksi 1'in parantez karesi ve kök içerisinde olduğu için bu mutlak değer olarak çıkar. Bu da y eksi 6'nın parantez karesi. Bu da mutlak değer içerisinde y eksi 6 olarak çıkar. Yani hep köklü sayı sorularında içerisi tam kare ise mutlak değerle çıkarmayı unutmayalım. Tabii ki çift dereceli köklerde. Bu ikisinin toplamı diyor. X eksi 1 artı y eksi 6. Bu her x, y sıralı ikilisi için buna eşitmiş. Yani x eksi 3y artı 12.6. Şimdi bunların nasıl çıkacaklarına karar vereceğiz. X 3'ten büyük olduğu için x eksi 1 daima pozitiftir. Y de verilen aralığa göre 5'ten küçük olduğu için, 3'ten de büyük olduğu için daima negatiftir. O zaman bunu olduğu gibi çıkaracağım. Bunu eksiyle çarpıp çıkaracağım. Bunu olduğu gibi çıkarıyorum. Bunu eksiyle çarpıp çıkarıyorum.
X'ler gitti. O zaman eksi y artı 5 oldu. Bu da eksi 3y artı 12.6 oldu. Buradan sanki y'yi bulabileceğiz. 2y eşittir 7.6. Y ne çıktı buradan? 3.8 denklemi çözdüğünüzde detaylı y'yi 3.8 bulacaksınız. O zaman bakın burada y 3.8'miş. X 3 ile 3.8 arasında bir sayıymış. İşte hangisi olamaz demiş. Bunların hepsi verilen aralıkta 3.9 olamaz. Cevap E. Dördüncü soru. X, Y ve Z sıfırdan farklı reel gerçek sayılar olmak üzere A ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır denmiş. Şimdi bakınız yine mutlak değerden nasıl çıkacağına karar vermemiz lazım. X, Y, Z hakkında da hiçbir bilgi verilmiyor. O zaman ilk önce ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değerini bulmak için bunların hepsini pozitif kabul edelim. Yani x de sıfırdan büyük, y de sıfırdan büyük, z de sıfırdan büyük olsun. O zaman burası ne olur? 3x bölü x diye çıkar. Burası y bölü y diye çıkar. Burası da z bölü z diye çıkar. Burası 3, burası 1, burası da 1, 5 olur. Şimdi bir sonraki değeri bulalım. Burası sıfırdan büyük olsun. Bunlardan birisi negatif olsun. Yani 3x bölü x diye çıksın. Diyelim ki y de pozitif ve z negatif olsun. Şimdi ne oldu birden? Burası 1, burası eksi 1, burası 3 oldu. Birden 3'e düştü. Sonra bu ikisi de eksi ise artık A dedik, B dedik. Diğer duruma da C diyelim. 5 aldı, 3 aldı. Sonra ne alacak onu araştırıyoruz şimdi. Bu yine pozitif olsun. Bu sefer bunlar negatif olsun. Bakın burası eksi 1, burası eksi 1, burası da 3 oldu. Şimdi de 1'i bulduk. Bir sonrakinde de bu eksi 3, bunlar artı 1, artı 1 olsun. Bu böyle belli ki işte 2, 2 azalarak gidecek. Nereye kadar? Hepsi negatif olana kadar. O duruma da D diyelim. Eksi 3, eksi 1, eksi 1. Yani eksi 5. Ne oldu o zaman? Alabileceği değerler bu ifadenin. 5 aldı en fazla. 3 aldı, 1 aldı, eksi 1 aldı, eksi 3 aldı, eksi 5 aldı. Alabileceği kaç tane tam sayı değeri varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tam sayı değeri varmış. Cevap Edirne.
Beşinci soru. X eksi 5 ile 7 arasında verilmiş. X artı 6 ve x artı 7 mutlak değer içerisinde bu aralığa göre bu her ikisi de pozitif. Şu mutlak değerler. O zaman onları olduğu gibi çıkarıyorum. Bu da x artı 7 diye çıktı. Eksi 27. A buradan neye eşit çıktı? X, x daha 2x. 13 eksi 27 eksi 14. A 2x eksi 14 çıktı mutlak değer içerisinde. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi x eksi 5 ile 7 arasında A da 2x eksi 14'müş. Şimdi burada x 7'den küçük olduğu için burası kesinlikle negatiftir. X 7'den küçük olduğu için burası kesinlikle negatiftir. Çünkü burada içeriği 0 yapan değer 7'dir. O yüzden şöyle yapacağım. Bunu eksiyle çarpıp çıkaracağım. Sonra da eşitsizlik çözeceğim. X eksi 5 ile 7 arasındaysa eksi 2 ile çarptım her tarafı 10 yön değiştirir. Ve ne ekleyeceğim üzerine? 14 ekleyeceğim. Yani 24'ten küçük bir sayıymış. Eksi 2x artı 14 ifadesi, yani a'nın ta kendisi. 24'ten küçük en büyük tam sayı da 23'tür. Altıncı soru. X, Y ve Z gerçek sayılardır. X'in mutlak değerini vermiş, Y'nin mutlak değerini vermiş ve Z'nin mutlak değerini vermiş. Şimdi X'in mutlak değerinin 3 olması X'in 3 ya da eksi 3 olabileceğini, Y'nin 5 olması mutlak değerinin, Y'nin 5 ya da eksi 5 olmasını, Z'nin mutlak değerinin 8 olması da Z'nin 8 veya eksi 8 olmasını gerektirir. Şimdi en küçükleri Y olduğu için Y'nin 5 olması imkansızdır. Çünkü X Y'den büyük olduğu için X'in alabileceği en büyük değer 3. O yüzden Y'nin kesinlikle eksi 5 olduğundan eminiz. Şimdi X'e bakalım. Sırada X var çünkü. Şimdi X eksi 3 olabilir mi? X eksi 3 olursa eksi 3 eksi 5'ten büyük. Doğru. Z'den de küçük olmalı. Z 8 olmalı böyle bir durumda. Y'nin eksi 5 olacağını kesin demiştik. X 3 olursa Z yine eksi 8 olamaz. Z yine kesinlikle 8'dir. O zaman iki durum varmış kesinlikle. Birincisi y eksi 5, x eksi 3, z 8 ya da y eksi 5, x 3, z 8. Yani aslında şöyle bir genelleme yapabiliriz. Y kesin eksi 5, z kesinlikle 8, x eksi 3 ya da artı 3 olabilirmiş. Şimdi şuna bakalım. X çarpı z'yi olduğu gibi çıkarmış. Bu x çarpı z'nin pozitif olmasını gerektirir. Ama bakınız bu durumda x çarpı z negatiftir. Yani olduğu gibi çıkmaz. Eksi 3 ile 8'in çarpımı eksi 24'tür. Ama artı 24 diye çıkar. Bu kesinlikle doğru değil. Y çarpı z. Şimdi y ve z'nin kesinliğinden bahsetmiştik. Y kesin eksi 5, z de kesin 8'di. O yüzden çarpımları negatiftir. Negatif bir şeyi de mutlak değerden eksiyle çarparak çıkarırız. Bu da kesinlikle doğru. Şimdi burada şöyle bir eşitlik verilmiş. X artı z'nin mutlak değeri 2y artı 1'dir denmiş. Bakalım bir tanesini deneyelim. X artı z burada ne yapar? 5 yapar. Ama y burada eksi 5. Eksi 10 artı 1 eksi 9 yapar. Şimdi 5'in mutlak değeri eksi 9 mu? Hayır. Bu hatta doğru değil. Kesinlikle doğru olan yalnız 2 var. 7. sorumuz. Mutlak x eksi 3 x eksi 3 diye çıkmış. Bu ne demektir? X eksi 3'ün sıfırdan büyük ya da eşit olduğunu söylüyor. Yani x büyük eşit 3'müş. X farklı 3 diyor burada. O zaman x büyük 3'müş. Yani ilk bilgi bize kesinlikle bunu verdi. Bu bilgi ve bu bilgiyi kullandık. Şimdi geldik buna. X eksi 50 eksiyle çarpılarak çıkarılmış. Demek ki bu x eksi 50 negatifmiş. Ya da sıfıra eşitmiş. Çünkü x'in tam 50 olma durumu da var. Aman bunu unutmayalım, tehlikeli bir şey. 50 eksi 50 0, 50 eksi 50 0. Bakın sağlıyor. Yani bir şey eksiyle çarpılıp çıkardığını görürsek içerisi sıfırdan küçükmüş demek yerine küçük eşitmiş demek lazım. Y buradan 120 eksi 2x bu arada. Y'yi soruyor bize çünkü. Şimdi x'in aralığını bulduk. X 50'den küçük eşit, 3'ten büyük. Eksi 2 ile çarptım her tarafı. Yön değiştirecek eşitsizlik. Ve her tarafa 120 ekledim.
Nereden başlıyor? 20, 21, nokta nokta 113'e kadar gidiyor. Son terim eksi ilk terim 93 artı 1, 94. Yani son terim eksi ilk terim 93 artı 1, 94. Terim sayısı böyle bulunuyordu. 8. sorumuz geometri ile karışık bir soru. Geometri içerisinde bulunuyor. Şimdi 70 artı 30 100. Üçgenin iç açıları toplamı 180. Burası 80 derece. Neydi? Büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. 80'in karşısında A var. 70'in karşısında B var. Sonrasında da C var. Bir de bu soruyu çözebilmek için şunu bilmek gerekiyor. Üçgen eşitsizliği. İki tane kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmalı üçgen oluşturabilmesi için. Bakınız üçgen dediği için. A artı B C'den büyük olmalı. B artı C A'dan büyük olmalı. C artı A da B'den büyük olmalı. Şimdi A eksi B. Bunların hepsi mutlak değer. Bunların pozitif mi negatif mi olduğuna karar vereceğiz. Bakınız A B'den büyük. O zaman A eksi B pozitiftir. A C'den büyüktür. O zaman bu da pozitiftir. C eksi A negatiftir. Bu mutlak değer içerisinde değil. A artı B biraz önce söylemiştim. Üçgen eşitsizliğinde A artı B C'den büyük olmalı. Bakınız o zaman bu da pozitiftir. Çünkü A artı B'den C çıkmış. A artı C de B'den büyüktür üçgen eşitsizliğinde. O zaman bu da pozitiftir. O zaman hadi bunları olduğu gibi çıkaralım. A eksi B artı A artı B eksi C eksi A eksi C bölü, bu olduğu gibi değil, eksiyle çarpılarak çıkacak çünkü negatif. Eksi C artı A. Şu olduğu gibi çıkacak. A artı C eksi B artı B. Şimdi B'ler gitti burada. Buradan neyse şu parantezi açalım, belki gider. Eksi C eksi A dağıtıyorum artı C bölü. Şurada gidenler var galiba. C'ler gitti, B'ler gitti, 2A kaldı. Burada A'ların birisi ve C'ler gitti. A bölü 2A kaldı. Bu A'lar da sadeleşir. Cevap 1 bölü 2. Yani adı.